Olacaksın biliyor musun? Mesela öleceksin. Sen öldükten sonra cenazenden tam bir saat sonra ağlamalar azalacak. Ailen eve gidip yakınlarının yeme içme işleriyle ilgilenmeye başlayacaklar. Bu sırada bedeninde organizmalar çalışmaya başlıyor. Artık ölüm organizmaları. İki saat sonra evini arayıp cenazeye katılamayanlar mazeret bildirecekler. Bu sırada evindeki taziyeye gelenler spor ve siyaset konuşmaya başlayacaklar. E sanki sen hiç olmamışsın, olup da ölmemişsin gibi. altı saat sonra birinci dereceden yakınların haricinde herkes evine dönecek. yirmi dört saat sonra iç organların çözülmeye başlayacak. Bu sırada telefonla öldüğünü bilmeyen kişinin aramaları düşecek. Reklam mesajları gelmeye devam edecek. üç gün sonra, bazen üç günde sürmeyebilir, İş yerinde yerini doldurmak için adaylarla görüşmeler yapılacak. O sırada bedeni şişmeye başlayacak, ağzından ve burnundan köpüğümsü bir sıvı çıkacak. Beş gün sonra kızın veya oğlun işe dönecek ve kanın organlarını çürütmeye başladığı için bedenin kırmızıya dönecek. İki hafta sonra çocukların miras paylaşımı için bir avukatla görüşecek ve tırnaklarınla dişlerin dökülmeye başlayacak. Üç ay sonra eşin televizyonda bir komedi filmine gülecek ve bedenin sıvılaşmaya başlayacak. Bir yıl sonra ölüm yıl dönümünde birisi "Vay be, bu kadar oldu mu? Daha dün gibiydi" diyecek. Vücudundaki asit kefenini eritecek. On yıl sonra bir arkadaşın eski bir fotoğrafta seni görecek, seni hatırlayacak. Bedeninden geriye kalan sadece kemikler olacak. İşte bu dünyadaki varlığının tamamen unutulması bu kadar kısa süre alacak. Şimdi bugün kafana taktığın kişi ve olayları tekrar gözden geçir. Sence değer mi?